It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Cut! Cut! Reset! Back to one, everybody.
Bugün birçoğunuz daha önce hiç şahit olmadığı şeyler görecek. İlk videoda sizlerle insanların Ay'a inişten neden şüphe duyduklarına, Amerika'nın buna neden ihtiyacı olduğuna, Ay'a inişle ilgili komplo teorilerinin kökenlerine ve bazı şüphelere bakmıştık. İkinci bölümü hazırlarken yaptığım araştırmalar sırasında daha fazla derine indim ve bulduğum şeyler beni gerçekten şok etti. Bu bölümde daha fazla derine ineceğiz. Özellikle Ay'a inişi bir stüdyoda çektiği iddia edilen yönetmen Kubrick'in yıllar sonra yönettiği bir filmdeki şifrelerle dolu detaylara göz atacağız. Ardından Ay'a gidilmediğine inanan bir araştırmacının NASA'yı nasıl köşeye sıkıştırdığına bakacağız. 1969'da Apollo 11'in Ay'a inmesinden sonra birçok spekülasyon ortaya atılmıştı. Bunlardan en önemlisi ise hemen bir yıl önce Stanley Kubrick tarafından çekilen Space Odyssey filmiydi. Çoğu kişi olağanüstü yenilikteki bu teknolojinin Ay'a iniş için kullanıldığını ve bunun için Stanley Kubrick'le gizli bir anlaşma yaptıklarını öne sürdü. Hatta 1997'de Ay'a inişe bir gönderme yapan, NASA'nın sahte uzay uçuşları yaptığını ve her şeyin bir film setinden ibaret olduğunu anlatan Capricorn One isimli bir film çekilmişti. İşte bundan sadece 3 sene sonra 1980'de yönetmen Kubrick, Shining isminde bir korku gerilim filmi çekti. Öyle ki çoğu eleştirmen o dönem Kubrick'in neden böyle basit bir korku filmi çekmek istediğini anlamamıştı. Fakat teorisyenlere göre bu gizemin ardında aslında büyük bir sır yatıyordu. Onlara göre Shining filmi aslında yönetmen Kubrick'in şifrelerle dolu bir itirafıydı. Teori o ki Stanley Kubrick, Amerikan hükümetiyle sözde sahte Ay'a iniş projesi için yaptığı anlaşma sonrası pişman olmuştu. Yaptığı bu sahtekarlığı kendisine hiçbir zaman yakıştıramadı ve bu sır ona ağır gelmeye başlamıştı. Fakat bu sahtekarlığı itiraf etmesi ya da konuşması elbette söz konusu bile değildi. O da bunu başka bir yolla, sonsuza dek orada saklı kalacak şekilde gizlice anlatmak istedi. Bir filmle. Gelin şimdi şifrelerle dolu olduğu iddia edilen Shining filmindeki inanılmaz göndermelere bakalım. İzledikten sonra emin olun yok artık diyeceksiniz.
Kubrick mükemmeliyetçi biriydi. Bu yüzden çoğu zaman filmleri arasında uzun yıllar olurdu. Detaylara takıntılıydı. Mesela anlatılana göre ünlü yazar Stephen King'in korku romanı uyarlaması olan Shining'in çekimleri sırasında bir sahneyi tam 127 kez tekrar ettirmişti. Oyuncular sette birçok kez deliye dönmüştü fakat Kubrick istediği şekilde olana kadar bunu sürdürmüştü. Kubrick'in çalışmaları üzerindeki hazırlığına ve titizlenmesine baktığımızda filmdeki herhangi bir şeyin tesadüfen orada olduğunu asla söyleyemeyiz. Bu detayı neden verdiğimi birazdan daha iyi anlayacaksınız. Filmdeki önemli bir sahneyle başlayalım. Filmin başındaki bir sahnede Jack, Stuart Ullman isimli bir kişiyle bir görüşme yapar. Bir iş görüşmesi. Ullman filmdeki gizemli ve kötü niyetli bir karakterdir. İş görüşmesi Jack'in kış boyunca otelin bakımından sorumlu olmasından ibarettir ama Ullman der ki bu iş kolay değil. Daha önce bu işi yapmak isteyenler oldu ama bunu kaldıramadılar. Zor bir iş, üstesinden gelebilir misin? Jack bunu yapabileceğini söyler ve işe alınır. İşte iddiaya göre aslında burada Kubrick, Amerikalı bir üst düzey yetkiliyle sahte Ay'a iniş projesi hakkında yaptığı görüşmeyi anlatmıştır. İşin zorluğu anlatılır ve Jack bu işi kabul eder. Kubrick bu gizli görüşmeyi filmde şifreli bir şekilde anlatmak istemiştir. Bu bir teori elbette ama devamında olanlar gerçekten hayret verici. Filmin devamında Danny isimli bir çocuk karakter otelin koridorundaki zeminde oynarken görülür. Altıgen görünümlü halı deseni çok ilginçtir. Tıpkı Saturn 5 fırlatma rampasına benzer ve özellikle Kubrick tarafından seçilmiştir. Danny yavaşça ayağa kalkar. Sanki Apollo 11 görevine ait roketin fırlatılmasını temsil ediyor gibi. Ve ilginçtir, bu bölüm kitapta yer almaz, yani Kubrick bunu filme kendi eklemiştir. Danny ayağa kalktıktan sonra yine yavaşça ilerler, tıpkı bir roketin uzayda sürüklenmesi gibi. Danny ilerler ve 237 numaralı odayı görür. Tesadüfe bakın ki Ay'la Dünya'nın arasındaki mesafe de yaklaşık 237 bin mildir. Bildiğiniz gibi Amerika'da ölçü birimi olarak kilometre değil mil kullanılmakta. Diğer bir ilginç kısımsa kapı kolunda asılı duran Room No yazısı. Yazının üzerinde özellikle durulmuştur filmde, yani saniyelerce bu kısım gösterilir. Bu teori üzerine araştırma yapan kişilere göre bu yazıdan sadece room ve moon kelimeleri ortaya çıkıyor. Yani oda ve ay kelimeleri. Teorisyenlere göre Kubrick filmin bu kısmında Apollo 11 roketinin dünyadan Ay'a doğru fırlatılmasını, roketin Ay'a doğru yolculuğunu ve Ay'a varışını şifrelemiştir. Eğer bu teori doğruysa aslında filmin bu kısmında vermek istediği ilk mesajı net bir şekilde görüyoruz. Jack filmde bir yandan roman da yazıyordu. Enteresan olan detaysa işte burada saklı. Jack'in daktilosuyla yazdığı romana bakmak isteyen Wendy, onun aynı cümleleri tekrar tekrar yazdığını görür.
Fakat dikkatli bakarsanız all yani tüm kelimesi A ve 11 kullanılarak yazılmış. Genellikle yazarlar bazı daktilolarda küçük L harfi bulunmadığı için büyük I harfini kullanırlar ama Jack filmde özellikle I harfi yerine bir rakamını kullanmıştır. Cümlenin başlangıcındaki A ve 11 sayısının bilerek bu şekilde kullanılması Apollo 11 görevine yapılan bir başka gönderme olarak yorumlanıyor. Bir başka ilginç olan kısımsa Jack'in yazılarının gitgide bozulması. Mesela Overlook Oteli'nin büyük salonunda duvar süslemeleri arasında füzeye benzeyen çizimler de görüyoruz. Bunu da Kubrick'in birçok göndermesinden biri olarak kabul edebilir miyiz bilmiyorum. Fakat dikkat ettiyseniz film içerisinde sürekli anlamsız şekilde uzayla ve Apollo 11 ile alakalı göndermelere yer verilmiş. Şimdiki kısım biraz daha ütopik ama yine de bahsetmem gerek. Filmin sonunda balo salonunda parti yapan bir kalabalığı görürüz. 1921'e ait olduğu gösterilen bu resimde Jack resmin alt kısmında yer alır. Bir eli yukarıda, diğer eli ise aşağıdadır. İddiaya göre bu Orta Çağ'ın şeytani figürü Baphomet'i temsil etmektedir. Jack'in burada Baphomet'i yani sahtekarlığın ve yalanın efendisini taklit ederek poz vermesi yine Kubrick'in sahte aya inişe yaptığı bir gönderme olarak düşünülür. Üstelik Baphomet çizimine bakarsanız eliyle ayı işaret ettiğini de görebilirsiniz. Filmdeki bu ilginçlikler bir tesadüf müdür bilinmez ama işinde inanılmaz titiz olan Kubrick'in bunları rastgele ya da öylesine yaptığını düşünmek pek de akıllıca olmazdı. Teoriye göre filmde Jack'i temsil eden karakter aslında Kubrick'in ta kendisiydi. Bu süreçte yaşadıklarını şifreli bir şekilde gizlemişti ve film içinde tuttuklarının bir dışa vurumuydu aslında. Bahsedeceğim son detaysa bu teoriyi destekler nitelikte. Filmde Jack isimli karakter kameraya yani bize doğru bakıyor. Bunu bir kez değil defalarca yapıyor. Sanki bize bir mesaj vermek istiyor, izleyiciyle ortak bir sırrı paylaşıyormuş gibi. Belki de izleyiciyi gerilimin içerisine sokmak için yaptığı bir yöntemdi. Emin olduğum tek şey ise Kubrick'in bunu bilerek yaptırmasıydı. Kubrick'le ilgili kısmı geçelim ve gelelim Apollo görevlerindeki bazı tuhaflıklara. Bu noktada çok kısa videomuzun sponsoru Sorbil'den bahsedeceğim. Ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aranızda mutlaka Sorbil'i ilk kez duyanlar olacaktır. Sorbil online bir eğitim platformu. İçeriğinde 140'tan fazla eğitim bulunmakta. Ayrıca yazılım, yabancı dil, kariyer ve kişisel gelişim gibi 4 farklı kategori bulunmakta. Üstelik diğer platformların yaptığı gibi eğitim başına ücret de talep etmiyor. Tek bir fiyat ödeyerek tüm bu eğitimlere sınırsız şekilde erişebilirsiniz. Platformdaki tüm eğitimler alanındaki uzman kişilerce hazırlanıyor ve sürekli denetleniyor. Sorbil'in ana odağı kullanıcıların efektif bir şekilde öğrenmesini sağlamak. Ayrıca içerisinde bulunan yapay zeka sayesinde bunu daha kolektif bir şekilde sunmakta. Yeni eklenen özellikle birlikte yapay zeka sizlere özel kişiselleştirilmiş öğrenim yolculukları hazırlıyor. Billy, Sorbil'in tüm eğitimlerinde uzman seviyededir. Anlamadığınız konuları size detaylıca açıklayabilir. Uluslararası Akreditasyon Kurumu CPD üyesi olan Sorbil'in sertifikalarının tamamı uluslararası geçerliliğe sahiptir ve ek ücret ödemenize gerek kalmadan size yurt dışının kapılarını açar. Fiyatına gelirsek, Sorbil Premium aylık sadece 99 TL ve yıllık sadece 528 TL. Üstelik eğer NYGMA 40 kodunu kullanırsanız yıllık abonelik sadece 318 TL'ye gelmekte. Siz de hemen yeni bir başlangıç yapmak için Sorbil'i ister web sitesi isterseniz mobil üzerinden kullanmaya başlayabilirsiniz. Kubrick'le ilgili kısmı geçelim ve gelelim Apollo görevlerindeki bazı tuhaflıklara. Bu resim Apollo 16 görevine ait 17446 numaralı fotoğraf. Fotoğrafın sol alt kısmında bir kaya parçasında C harfine benzer bir şeklin olduğunu görebilirsiniz. İddiaya göre bu C harfine benzer şekil NASA tarafından unutulmuş bir detaydı. Yani bu detay Apollo görevinin bir sette çekildiğinin kanıtıydı. Bennett ve Percy isimli araştırmacılar C şeklinin kasıtlı olarak orada bırakıldığını öne sürüyordu. Apollo görüntü sahtekarlığını vurgulamak için sette biri tarafından bırakılan şifreli bir ipucu. Orijinal fotoğrafta böyle bir şeyin olup olmadığını kontrol etmek için NASA'nın web sitesine girdim ve resimde C şeklinin olmadığını gördüm. Öyleyse bu teorisyenlerin bir iftirası mıydı? Konu hakkında daha fazla araştırma yapmaya başladım. Karşıma komplo araştırmacısı Ralph Reney isimli biri çıktı. Bu araştırmacı 1966'dan beri NASA'nın fotoğraflarını belgeliyordu. 1992'de yayınladığı NASA Mooned America isimli kitabında bazı önemli fotoğrafları yayınlamıştı. Fakat insanları ikna etmek için bu fotoğrafların orijinallerini NASA'nın göndermesini istedi. Ancak NASA ona istediği görüntüleri vermek yerine rastgele 3 Apollo resmini göndermiş ve iddiasına göre NASA ona sipariş etmek istediği fotoğrafların kaybolduğunu bildirmişti. Tıpkı ilk videoda değindiğim NASA'nın orijinal Ay'a iniş filmini kaybettiklerini itiraf etmesi gibi.
There's an inescapable conclusion that this team has reached, and that is that these 45 tapes were included in the several hundred thousand that were pulled out, recertified, degaussed, and put back into the network. The slow scan recordings are no longer.
Fakat bir süre sonra NASA'dan ona istediği fotoğraflar gönderilmişti. Ama gönderdikleri fotoğrafta C şekli yine bulunmuyordu. Araştırmalar devam ederken 1981'de yayınlanan Kenneth Gatland'ın The Illustrated Encyclopedia of Space Technology isimli bir kitabın 164. sayfasına bakıldığında C şekli açıkça görülüyordu. Fotoğraf bizzat NASA Genel Merkezi'nden alınarak dergi tarafından kullanılmıştı. Araştırmalar derinleştikçe Ağustos 1972 tarihine ait başka bir kitapta Apollo, The Apollo Story'de yine kayadaki C şekli açıkça görülüyordu. Buna karşılık olarak bir cevap verildi ve 8 Mayıs 1972 yılına ait olan bir havacılık dergisi sunuldu.
Dergi hepsinden önce basılmıştı ve kayada C harfi görünmüyordu. Teorisyenlere göre NASA buradaki C harfini silmek için hızlıca bir hamle yapmıştı. Fakat eğer öyleyse aylar sonra çıkan ve ondan da yıllar sonra çıkan iki önemli kitapta ve dergide C şekli neden yer alıyordu? Üstelik bu C şeklinin önemi bilinmezken. Gerçek olan hangi fotoğraftı? Bir araştırmacı bunun peşine düştü ve Apollo 16'nın inişinden sadece 4 gün sonra 1 Mayıs 1972 yılında basılan bir fotoğrafa müzayede sonucu ulaştı ve burada C harfi ya da şekli her neyse açıkça görülüyordu. Yani Apollo 16'ya ait bilinen en eski fotoğrafta bunun olduğu kanıtlanmıştı. Akıllara gelen soruysa C şeklinin neden silinmeye çalışıldığıydı. NASA'nın sakladığı sırları mı vardı? Bu detay gerçekten de Apollo görevlerinin sette çekildiğini sorgulatır mı? Eğer sıradan bir detaysa bu C şeklindeki resim fotoğraftan neden silinmişti? Fotoğraftaki anormallikler sadece bununla da sınırlı değil.
Challenger's baby is on the roll.
Bunu birçoğunuz görmüştür. Bu LRO adındaki bir ay taşıtı. Ay'daki daha uzak noktalara hızlıca gidebilmek ve bilgi toplamak için kullanılıyordu. Bu videoda çok enteresan bir anormalliğin olduğu söyleniyor. 200'den fazla filmin özel efekt yönetmenliğini yapan Vsevolod Yakubovich burada rover'ı kullanan astronotun aslında bir maket olduğunu söylüyor. Gerçek bir astronotun yerine bir maketin kullanıldığını. Dikkatle bakarsanız aracı kullanan kişi gerçekten de hiçbir şekilde hareket etmiyor. Ne sağ ne de sol kolu. Hatta sol kolu anlamsız bir şekilde sürekli havada duruyor. Bir minyatür setin kurulma sebebi normal bir setin aracın gidebileceği mesafe kadar büyük olmamasından kaynaklı. Bu yüzden iddiaya göre bunu minyatür bir set kurarak çözmek istemişler. Bu aslında çok yaygın bir çekim tekniği. Mesela Geleceğe Dönüş filmindeki tren sahnesinde bu çekim yöntemi kullanılmıştır. Veya başka birçok filmde. Bu teoriyi destekleyen başka kanıtlar da var elbette. Bu üç fotoğrafa çok dikkatli bakın. Apollo 17'ye ait resimlerde görünen astronot 3 farklı karede de birebir aynı şekilde duruyor. Apollo görevlerinde kullanılan Hasselblad kamerası en az bir saniyede bir çekim yapıyordu. Yani 3 farklı çekim için kamera açıları hesap edilmediğinde bile en az 2 saniye süre geçmiş oluyor. Kamerada açıların değiştiğini gördüğümüze göre bu da en azından 5-6 saniyenin geçmiş olduğunu gösterir. İşte bu sürede ilginçtir. Astronot gram harekette bulunmuyor. Mesela yine 3 farklı resim.
Birisi uzay aracının karşısından, birisi ise sol çaprazdan çekilmiş. Bayrağın konumundan bunu anlayabilirsiniz. Üçüncü resim ise bunlardan bağımsız rover aracının yanında çekilmiş bir resim. Bu resimlerdeki tuhaflıksa astronotun duruş şekli. Biri farklı olmak üzere 3 resimde de sanki birebir aynı pozisyonda duruyor. Hafif sağ eğik şekilde. Sanki sabit duran bir astronot maketini farklı yerlerde kullanmışlar gibi. Bunlar diğer saydığım detaylar ve daha fazlası elbette Ay'a inişin yani Apollo görevlerinin gerçekliğini sorgulatıyor. İnsanlar bunu sorgular ve şüphe duymaları da gayet normal. Sizi en çok düşündüren kısım hangisi oldu? Yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Anlatacağım daha birçok detay var. Serinin 3. videosu için sizden tek isteğim bu videoyu beğenmeniz. Ben NYGMA. Yeni videoda görüşmek üzere.